Merhaba sevgili gıda teknolojisi öğrencileri. dokuzuncu ve onuncu sınıflar laboratuvar tekniği dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz laboratuvarda oluşabilecek kazalar ve ilk yardım. Tabii bu ders sizi korkutmasın. Kaza sadece laboratuvarda başımıza gelmez. Yemek yaparken yanlışlıkla elimizi de yakabilir. Yolda yürürken yanlışlıkla da düşebiliriz. Bunların hepsi bir kazadır. Önemli olan alınabilecek önlemler ve ilk yardım bilmektir çocuklar. Laboratuvar ortamında meydana gelebilecek kazaları sınıflandıracak olursak kesikler ve yaralanmalar, yanıklar, yangınlar ve zehirlenmeler diye ayırmaktayız. Bunlardan ilki kesik ve yaralanmalardır. Laboratuvarda analizlerde birçok cam malzeme, kesici ve delici malzeme kullanmaktayız çocuklar. Bunlar önemli veya önemsiz bazı yaralanmalara sebebiyet vermektedir. Özellikle cam malzemelerden balon joje, e, şekilde de çizdiğim gibi çocuklar ince uzun boyuna sahip. Ben içerisine kimyasal koyduktan sonra bu ince uzun boynundan taşırsam çocuklar, e, kırılması olası bir ihtimaldir. Bu da elimizi kesmeye, yaralanmaya sebep olabilir. Alınabilecek önlem ise dip tarafından taşımaktır. Ee, diğer bir konumuz olan yanıklardan devam edeceğiz. Herhangi bir ısıya maruz kalma sonucunda oluşan doku bozulmalarına biz yanık demekteyiz. Yanık da çocuklar sadece e, sıcaklığın etkisiyle olmaz, don yanığı dediğimiz soğuğun etkisiyle oluşan yanıklar da vardır. Bu tarz yanıklara biz fiziksel yanık derken asit ve bazların meydana getirdiği yanıklara ise kimyasal yanıklar demekteyiz çocuklar. E, kimyasal ve fiziksel dedikten sonra yanıkları yanma derecesine göre üç gruba ayırmaktayız. Birinci dereceden yanık dediğimiz şey arkadaşlar, deride kızarıklık, baskı ve yanık, aynı zamanda ödem bulunmaktadır. kırk sekiz saatte iyileşiyorsa birinci dereceden yanık olduğunu anlarız çocuklar. İkinci dereceden yanık dediğimiz şey de içerisinde su dolu kabarcıklar varsa ve oldukça ağrılıysa ben buna ikinci dereceden yanık demekteyim. Üçüncü dereceden yanıklarda artık sinirlerim o kadar zarar görmüş ki asla bir ağrım yok. Derinin tüm tabakası etkilenmiş, kas ve sinirler zarar görmüşse üçüncü dereceden yanık demekteyim. Geldik kimyasal madde yanıklarına çocuklar. Laboratuvarda en çok kullanılan kimyasallar derişik asit ve bazlardır. Bizim de bu yoğunluklarına göre kimyasalların yakma derecesini bilmemiz gerekiyor. Buna göre de dikkat etmemiz gerekiyor. Alınabilecek önlemlerden ilki de eldiven kullanmaktır.
Elektrik yanıkları yine karşımıza çıkabilecek yanık çeşitlerinden biridir. Özellikle elektrikle çalışan cihazları laboratuvarda sıklıkla kullandığımız için bu da olası bir kaza olabilir. Ee, özellikle su banyosu gibi suyla çalışan elektrikli cihazlarda çok dikkatli olmamız gerekmekte. Sıcak su yani sıvı yanıklarına bakacak olursak yine su banyosu gibi e, çalışan cihazlarda oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda basit ısıtma düzeneğinde yine herhangi bir kimyasalı ısıtırken veya kaynarken de sıçramasını önlemek için saat camıyla kapatmamız da e, riski azaltır çocuklar. Bir diğeri ise yangınlar. Yangın laboratuvarda meydana gelme ihtimali önemli olan kazalardan birisidir. Su haricindeki sıvılarda buharlaştırma işlemi yapılırken muhakkak çeker ocak kullanmamız gerekiyor. Çünkü çeker ocak aynı evimizdeki aspiratör mantığıyla çalışıp kötü koku ve gazları içerisinde depoluyor. Kaynama noktası düşük ve kolay buharlaşabilen aseton gibi organik çözücülerle çalıştığımız zaman da ısıtma işlemini kesinlikle kapalı ortamda yapmamız gerekiyor. Eğer açık bir ortamda yapıyorsak da basit ısıtma düzeneğini size örnek vermiştim. Saat camıyla kapatmamız da doğru olacaktır. Ee, yangınlardan meydana gelebilecek bu yanma olayını da e, maddenin cinsine göre, yani yanan maddenin cinsine göre ben beş sınıfa ayırmaktayım. Bunlar nelerdir? Gelin birlikte bakalım. Birincisi A sınıfı yangınlar çocuklar. Eğer benim maddem kor şeklinde yanıyorsa ve genellikle yanan maddem organik yapıdaki katı madde ise ben bunlara A sınıfı yangın diyorum. Eğer benim maddem sıvı veya sıvılaşabilen bir katı madde ise ben bu yangın sınıfına da B sınıfı yangın demekteyim. C sınıfı yangınlarda da eğer benim yanan maddem gaz ise ben buna C sınıfı yangın demekteyim. D sınıfı yangınlarda ise arkadaşlar metal yangınları kapsıyor. Alüminyum, magnezyum, titanyum gibi metallerin yanması sonucunda oluşan yangınlardır arkadaşlar. F sınıfı yangında pişirme ortamı dahil olmak üzere pişirme cihazlarından meydana gelen yangınları yine kapsıyor çocuklar. A, B, C, D ve F. E sınıfı yangın yok, bilginiz olsun. Ee, geldik zehirlenmelere arkadaşlar. Zehir toksik demek. Toksik maddesinin anlamı zehir. Zehirlenme çocuklar intoksikasyon denilir. Eğer ben zehirlenme kelimesini e, kullanıyorsam muhakkak tıbbi anlamı intoksikasyondur. Toksik kelimesinden yola çıkarak üretilmiş zehir anlamına geliyor. Zehirlenmeler üç şekilde meydana geliyor. Bunlar neydi? Birincisi ağız yoluyla, ikincisi solunum yoluyla, üçüncüsü ise deri yoluyla çocuklar. Ağız yoluyla örnek verecek olursam mesela siz e, Derişimi yoğun bir kimyasalı pipetle herhangi bir kaba aktarmak istiyorsunuz. Ama o sıra puarı bulamadınız. Ağzımla çekeyim aman ne olacak ki deyip çekerken yanlışlıkla ağzınıza kimyasalı aldınız. İşte çocuklar bu ağız yoluyla oluşan bir zehirlenmedir. Ee, bunun önüne geçmek için de alınabilecek önlem, yani riske alınabilecek önlem puar kullanmaktır. Solunum yoluyla da çeker ocak kullanmadan e, kimyasallarla çalıştığımız zaman yine solunum yoluyla vücudumuza e, toksik madde alırız ve bu şekilde zehirlenmeye sebep olabilir. Deri yoluyla da çocuklar biliyorsunuz hücrelerimiz e, suyu çekebilen e, kısımlara sahip ve deri yoluyla da biz kimyasalları vücudumuza yine alabilmekteyiz çocuklar. E, benim anlatacaklarım bu kadar bu ders için çocuklar. Bol bol tekrar yapıp soru çözmeyi unutmayın. Diğer dersimizde görüşmek üzere.